Saraydaki Tokya'dan Leyli de yar, koynuna yar, loy loy loy.
Geçtiğimiz yılın en çok konuşulan konularının başında emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenleme yer almıştı. Milyonlarca insanı etkileyen çalışma AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanmış ve emeklilikte yaş sınırı kaldırılmıştı. Ancak AKP iktidarı milyonlarca insana verdiği 5000 prim günü sözünü ise tutmamış, askerlik ve doğum borçlanması yapan 1,5 milyona yakın hak sahibini ortada bırakmıştı.
Geldiğimiz bu noktada ise 3 Mart 2023 tarihinde EYT yasası ne yazık ki tastamam çıkmamıştır.
5000 prim günü hakkını alenen görmezden gelen AKP sorunu çözdüğünü iddia etse de hak sahipleri soluğu yine meydanlarda aldı.
Emekli burada, hükümet nerede?
Emekliler ve EYT'liler Kadıköy'de yeniden bir araya geldi, taleplerini bir kez daha dile getirdi.
Bu arkadaşlar 3 Mart tarihinde bağlanamayan maaşlarından dolayı 13 Haziran tarihinde sağlık ve ilaç hizmeti yardımları sonlandı. Kronik hastalıklara sahip olan bu kesim ne yazık ki mahalle eczanelerinden ilaçlarını veresiye alıyorlar.
EYT Federasyonu Başkanı Arzu Lastikçi önderliğinde toplanan grup Kadıköy'de yeni bir açıklama yaptı. Maaşlarla ilgili düzenleme talebinde bulunan Lastikçi, memur, emekli ve asgari ücret maaşlarına vurgu yaptı. 5000 gün prim sözünün tutulmasını, 2000 yılı öncesi emekli olanlar için uygulanan intibak yasasının 2000 yılı sonrası emekli olanlar için de çıkarılması gerektiğini söyledi.